Haydi başlıyorum. RRaenee Karma otuz ikinci bölüm. Ondan sonra da Ezel'e geçiyoruz. Ezel'den sonra oyunlar.
Ananı sikeyim. Ananın amına koyayım.
Bu arada bir şey değil mi? Muhtemelen Lazona'nın oraya gerçekten böyle bir yıldırım düştü. dört gün mü ne oldu? dört gündür elektrik bir gitti. İnternet yok oldu. Koray'ın da yakın bölgede oturuyordu. Koray'ın da gitti.
O ne? Allah'ım yardım et.
Çok korkunç.
Olmaz! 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 Hayır, hayır! Hayır, hayır, hayır! Ölme, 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 ölme! Ölme! Gelme, gelme, gelme!
Şu andan bile havalar çok ısınmaya başlamadı mı ya? Yanıyoruz ya.
Gelme, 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 gelme! Komutanım, komutanım gelme, gelme, gelme! Hayır, hayır, tuzak, tuzak, tuzak!
Millet neler yapıyor ya. Vallahi kırık la.
Allah'ım şu manzaraya bak. Şer odakları bir araya gelmiş, kutsal ittifakı kurmuşlar. Siz ikiniz hangi amaç uğruna aynı yönde adım atabilirsiniz ki acaba?
Geçiyor şu an, inemiyor arabadan.
Bu çok kötü ya. Az önce izledik, yeni gelenler varsa bak Ankara'daki mevzuya bak. Ev yarılıyor oğlum.
Ay ev patladı. Ay gitti.
Çok korkunç bir şey ya.
Ev patladı.
Elektrikler birdenbire geldiği zaman dalgıç pompalarımız yanıyor, televizyonlarımız yanıyor, dolaplarımız yanıyor.
Hadi lan onu oradan sokup oradan hoplatıp buraya girip buradan şöyle yapıp buraya mı getirecek? Kaç kere denedi acaba bunun için oğlum? Kaç kere denedi? Helal olsun. Ben yüz kere, beş yüz kere, bin kere denesem yine yapamam herhalde.
Olha o bico do fuzil, tu não tá.
Bunlar ben de yapacağım ha. Değiştireceğim benimkini artık ya. Benimki bok gibi duruyor amına koyayım. Ben de bu tarz bir profil yapacağım. Bende level sıkıntısı da yok. Şunları bir değiştirmenin zamanı geldi ya. Güzel bir Steam profili yapalım.
Prestou atenção. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Türkler diyorum.
Hocam önemli.
Bir iki de. Üç değil. Bunu hiç unutma.
Eyvallah. Notumu aldım.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Tencere kapağı gibi.
Karpuz mu atıyordu lan? Öyle bir şey mi hatırlıyorum? Yanlış mı hatırlıyorum?
Devam, devam, devam. Devam. Geç, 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 geç. Vur şunu.
Adamın kafayı yardı amına koyayım. Beyni sarsıldı lan. Yapmıyor Jenny, yapmıyor. Kaç kere yaptıracağız?
Sen yirmi senedir neredesin ya?
Nereye dokuz günde bir yayın açıyorum lan? Utanmaz herif. Geçen ay doksan altı saat mi yüz saat mi ne yayın yaptık. E bu ayda ya artık ben seksen saat ve üzeri yapıyorum. seksen sonrası Allah kerim. <laughs> Ne oluyor lan?
Her düşeni tutarız da gözden düşene çare yok. Hayırlı cumalar.
Ala gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde sor beni beni, sinemde çağlayan.
Galatasaray lo merita, è una, una grande squadra e speriamo di fare bene.
Hı hı. Öncelikle bu transferde emeği geçen herkese sizin aracınızla çok teşekkür etmek istiyorum.
Bu ne amına koyayım? Oğlum güzel oluyor ha. Harbi güzel oluyor.
Sigaraya mı başladın sen? Ne alaka, birkaç gündür bir triptesin, sigara falan içiyorsun. Ne oluyor sana ya? He, ne oluyor? Hayır. Harbi mi lan? Harbi mi lan? Nasıl yaptı oğlum bunu?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyin bana. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Ana. Harbi lan o dayı lan. Tükürmeye başladım.
On olsun ama. Aması yok. On onuz biz. Ne kusurumu bulabilirsin ya? Heh.
<laughs> Ya. Oğlum ben harbi korkutuyor bunlar ha. Kaçıyor gidiyor oğlum. Bu saatten sonra bunlar var ya, bunlara bir deri yapsalar. Dönüyor la, dönüyor la. Vallahi dönecek. Hadi la. Ver şimdi ayarı. Döndü. Dön lan. Dönüyor. Vallahi döndü. <laughs> Oğlum ne eğlencelidir la.
Ne oluyor? Takım dağıldı gitti ya. Kimse kalmadı ya.
<laughs>
Takım dağıldı, takım dağıldı. Dağıldı.
Ama o bir şey diyeceğim. Gerçekten böyle bir şey görmedik bak. İlk gün bak yaşamadığımız şeyler. İlk gün benim elektrik panosu bir patladı. Lan dört beş saat belki üç saat falan elektrik gitti. Tak ikinci gün tu şey e, Lazona'ların evine yıldırım düştü. Lazona'nın elektriği interneti gitti. iki üç saat yine Lazona'nın hala yok. Sonra Koray'ın gitti. Koray'ın gittikten sonra e, Koray'ın iki üç saat sonra geldi. Üçüncü gün Tuğkan abinin elektriği gitti ve üç gün arda arda oluyor hepsi Seven Days oynayacağımız zaman. Böyle bir şey yok kardeşim. Böyle bir şey hiç denk gelmezdi. Spoiler verme abi. Oğlum birinin elektriğinin gitmesi nasıl bir spoiler olabilir ya? Sana nasıl bir spoiler veriyor bu?
มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของวีรกรรมที่
Hadi düşüyorum abi. Evet. Görüldüğü üzere düşülüyor.
Evet, sıkıntılı bir durum. Ama dersini çalışmana engel değil.
All right now, it ain't that funny.
<laughs> Hayalim buydu işte, hayalim buydu.
Bu amın evladı havuzda yayılıp karı kız keserken gözlüğünün ipi düştü. Hay böyle işi sikeyim, Rusları kaçıracağız diyerek ipi aramaya başladı.
Oğlum çeker lan.
Ama tam bulduğu sırada dal yarağın ayağı havuz suyu boşaltım kanalına sıkıştı. Aynı havuza serinlemeye gelen Johnny Reis olaya hemen müdahale ederek çocuğu havuzdan çıkardı.
<laughs> Johnny Reis.
Bahtı sikik piyade şansı olan çocuk hastaneye kaldırıldı. Herkes yarrağı yediğini düşünürken aklı fikri sikinde olan yavşak, Rusları kaçırdın mı diyerek bir anda uyandı.
Karşınızda yüzde yüz Wagyu dana etinden torun çekici.
Oo.
Hakikaten de torun çekicine benzemiyor mu şimdi? İlk olarak fazla yağları biraz alalım ki üzerine süreceğimiz sosumuz etin içine iyice işlesin. Pişince dağılmaması için eti bağlıyoruz. Burada üstüne ev yapımı bufalo sosu karışımını dökerek masaj yaparak iyice dağıtıyoruz.
Bak bu güzel olur. Buna ıy diyen harbi yürü gitsin. Dicle neyine ıy diyorsunuz lan? Bu ete nasıl kusacağım ya ne demek ya? Wagyu etine ıy mı dediniz siz?
Önceden iki yüz santigrat dereceye ısıttığımız fırına etimizi alıp dört buçuk saat boyunca pişiriyoruz. İliğin suyu etin içine aka aka piştikten sonra dışarıda yirmi dakika soğutmaya alıyoruz.
Bak şimdi içine bak, içine bak.
Oldukça sulu güzel bir et oldu. Hemen ucundan bir göz hakkımızı alalım. Ağızda eriyip giden acayip bir şey oldu. Etin yağ oranı gerçekten çok iyi.
Bu iyidir oğlum. Oo.
İlik suyuna bulanmış bu etten güzel bir taco tabağı olmaz mı şimdi?
Harbi iyi gider. Bildiğin köle şeyi yaptı lan, köle setup'ı. Ana yatak yaptı. Ben bunu yaparım ha. Vallahi güzel oldu.
Lan ona bir de abone olmuştuk la. Sen bunu izliyorsan lan sana abone olmuştum ama aboneliğimi geri çekiyorum. Geri çekiyorum. Abi.
Abi. <laughs> Oy, hadi bakalım o zaman.